Evet arkadaşlar, bugün yine bir şey macerasındayız. İşte böyle çılgın maceralarda. Dün aldığımız Lego'nun şeylerini göstereceğim. Mekanizmalarını. Güzel bir şeydi. İlk önce kutusundan böyle bir göstereyim. Şimdi ilk önce o resimde gördüğünüz jet vardı ya hani. Onu göstereceğim size. Yaptık böyle parça parça sıradan. Özelliklerini an- anlatacağım. İlk önce şurası var ya, şurası. Bakın. Orayı böyle açıyorsun. Binme yeri burası. Rokete. Bir de şu özellik vardı. Bir de şu. Böyle. Bir de şurası. Ve en önemli yeri olarak da burası. Böyle. Şimdi bunu bir kere. Şimdi mini figürleri göstereyim. Bunun ismi Kafatası Büyücüsü. En büyük düşman. Böyle kristal gibi. Kanatları oynayabiliyor. Kapanıyor, açılıyor. Kanatlar. Gerçek yüzde böyleymiş. İşte böyle bu minifigür. Şimdi bu ninja'ya geçelim. Ninja'nın da buradan kılıcı çıkıyor. Eline taka, takılabiliyor. Ah. Oldu. Neyse bunu şimdi geri takalım arkasına. Şimdi sırada bu var. Bu da bunun da kanatları var tabii, böyle açılıp kapalıyor. İkisi de. Bu da maskesi var. Gerçek böyle. Ama görünüyor biraz. Şimdi hangisi iyiler hangisi kötüler göstereyim. İyiler.
Kötüler. Hu ha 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 hay. İşte böyle geçiyor. Ha, hadi bay bay, görüşmek üzere. Bir dahaki videolarımı asla izleyin, izleyin, çok izleyin. İzleyebilirsiniz. Bir sürü videom var. YouTube. YouTube AlptuğOztepp yazınca.